Tam 2 saat imza attım, inanır mısın? Kollarım koptu bütün gün.
Vallahi bugün yorduk seni biraz. Bu arada markamın yüzü olmayı kabul ettiğin için çok teşekkür ederim. Üstelik ödeme bile yapmadım.
Evet ama bedavaya getirdim sanma. Bütün borçların hepsini tek tek yazıyorum bir kenara.
Ya. Peki tahsilatı nasıl yapmayı düşünüyorsun?
Benim de kendime göre bir takım yöntemlerim var.
Yapma.
Niye yapmayacakmışım Onur? Biz sevgili değil miyiz?
Ya sana böyle ulu orta hoşlanmıyorum biliyorsun. İstersen eve gidelim.
Sen beni sevmiyorsun Onur.
Nereden çıkartıyorsun şimdi bunu?
Hayır, çünkü sevsen dünya umurunda olmazdı ve yani el ele görülmekten falan çekinmezdin benimle. Böyle kenarda köşede kalmış restoranlarda buluşmak zorunda kalmazdık. Bak, eğer benden utanıyorsan açık açık mertçe söyle, tamam mı?
Ya nereden çıkartıyorsun Sanem bunu? Saçmalıyorsun.
Tabii ya. Ailen istemiyordur değil mi? Oyuncuyum ya ben. Onlar böyle Adaman soyadının yanına yarışır bir gelin adayı istiyorlardır.
Ne hazırlatayım size Onur Bey? Karar verdiniz mi?
Ben bir şey anlayacağım, teşekkür ederim. Bir anda iştahım kaçtı.
Sanem, suratını asmayı keser misin artık lütfen? Bak hayatım, magazincilerin peşimizden koşmasından, gazetecilerin abuk subuk sorular sormasından hoşlanmıyorum. Bunu anlamıyor musun?
Hep ben, ben, ben. Değil mi? Sen niye beni anlamaya çalışmıyorsun Onur? Ha, ben senin metresin miyim?
Sanem,
Hayır yani sen beni ne duruma düşürdüğünün farkında değil misin?
o fotoğraflar bana değil senin kariyerine zarar verecek diye korkuyorum.
Daha fazla tartışmak istemiyorum gerçekten. Ben eve gidiyorum.
Sanem. Sanem bir dakika durur musun lütfen? Sanem, bir dakika durur musun? Yorgunluk senin sinirlerini bozdu herhalde. İstersen gel gidip bir yerlerde dans edelim. Hı?
Yok gerçekten ben eve gidip yatacağım, çok yorgunum.
Sanem. Bak 3'e kadar sayıyorum. Geldin geldin yoksa ben kendim gideceğim. 1, 2.
Sen ciddisin.
Evet. Ama sen ön kapıdan, ben servis kapısından gireceğim.
Peki, öyle olsun. Yine sen kazandın.